Merhaba arkadaşlar, Mali Müşavir Bağımsız Denetçi Muhammed Karabağ. Enflasyon muhasebesinde sabit kıymetlerin ters kayıtla kısa bir şekilde, kolay bir şekilde nasıl kapatılacağını e, göstermek istiyorum. Umarım yararlı olur. E, zaman zaman böyle kısa videolarımız, bilgilendirme videolarımız olacaktır. Video sonunda abone olup beğenirseniz sevinirim. Teşekkürler. Değerli arkadaşlarım, malumunuz beş yüz altmış üç sayılı genel tebliğe istinaden e, iki bin yirmi üç cirosu elli milyon T L'nin altında olan firmalar enflasyon muhasebesi e, yapmayacaklar iki bin yirmi dördün ikinci ve üçüncü döneminde. Burada e, daha önce enflasyon muhasebesi yapan arkadaşlar da e, bunları ters kayıtla bir Temmuz itibariyle kapatmaları gerekiyor. Çünkü mizanlarının enflasyon muhasebesinin yapılmasından önceki konumuna gelmesi için, durumuna gelmesi için bu şart. Buradan da işte dediğim gibi muhasebeyi seçiyoruz. Muhasebeden yeniden değerlendirmeyi seçiyoruz. Yeniden değerlemeden e, arkadaşlar burada enflasyon muhasebesi var. Enflasyon muhasebesinden de e, sabit kıymet, sabit kıymet enflasyon muhasebe düzeltme işlemleri var. Oradan da sabit kıymet enflasyon düzeltmesi. Sabit kıymet enflasyon düzeltmesi. Onu seçtiğimiz zaman, e, listelediğimiz zaman daha önce yapmış olduğumuz e, şeyler tamamen karşımıza çıkıyor. Görüldüğü gibi.